Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah Nahvul Vadıh İbtidaiyye eserimizde bugün sizlerle birlikte Cevazimul fi'lil mudari'i, fiili muzari'i cezmedenler, fiili muzari'i cezmedenler konusuna giriş yapacağız. Kitabımız bu konuyu iki parçada bize anlatacak. Birincisi el edevatülleti teczimu fi'len vahiden, bir fiili cezmeden edatlar. Yani bir fiili muzariyi cezmeden edatlar konusunu bugün öğrenmiş olacağız. Şimdi meczum olabilmek, meczum olabilmek mazi fiilde ve emir fiilde göremeyeceğimiz bir durum. Çünkü onlar mebniler. Mazi fiilin tamamı mebni, emir fiilin tamamı mebni. Dolayısıyla meczum olma lüksü sadece fiili muzaride var. Çünkü meczumluk muğraplık alametidir. Muğrap olan sadece fiili muzaridir. Dolayısıyla biz cezim eden edatları fiili muzarinin başında göreceğiz. Buna bağlı olarak da sonları meczum olacak. Önemli bir konu, kolay bir konu. Çünkü daha önce başka eserlerden de bu konuyu öğrenmiş idik. Ama Kur'an-ı Kerim'de hemen hemen her yerde cezmeden edata bağlı meczum fiili muzari mutlaka görürüz. Çok önemli bir konu. Manaya da çok büyük tesiri var. Dolayısıyla bugünkü konumuz güzel. kırk dokuzuncu kaidedeyiz. Minel edevatilleti teczimu fi'len mudari'an vahiden. <coughs> Bir fiili muzariyi cezmeden edatlardandır. Bir fiili muzariyi cezmeden edatlardandır. Nedir o? Lemme ve lamul emir. Lemme ve lamul emir bir fiili muzariyi cezmeden edatlardandır. Vel ula birincisi yani lemme tufidun nefye, olumsuzluğu ifade eder. Kelem, lem gibi. Bu arada şu an biz fiili muzariyi cezmeden edatları görüyoruz ama daha önce bu konuyu görmüştük. Yani orada lem ile la'un nahiyenin fiili muzariyi cezmettiğini görmüştük. Bugün de geriye kalan iki tanesi lemme ve lamul emiri göreceğiz. Daha önce diğer bölümünü görmüştük kitabımızda. Gayra ennen nefye bihe, ancak bundaki olumsuzluk yani lemme'deki olumsuzluk yestemirru devam eder ila zemeni tekellüm, konuşma zamanına kadar devam eder.
Bunu neden söylüyor kitabımız? Çünkü lem de hem cezmeden edat hem olumsuzluk edatıydı. Lemme de onun gibi ama lemdeki olumsuzluk geçmiş zamanda sonlanıyor. Ama lemme'deki olumsuzluk tekellüm zamanına kadar devam ediyor. Aralarında böyle bir fark var. Birazdan zaten tercümelerimizde bunu göreceğiz. Ve thaniyetu ikincisi, yani lamul emirde tec'alul mudari'a mufiden lil emri, fiili muzariyi emir ifade eder kılar. Fiili muzariyi emir ifade eder kılar. Bu da yine lamul emirin fiili muzariye kazandırdığı mana. İkisinin ortak yanı bunlar fiili muzari cezmeden edatlar. Toplam kaç tane bunlar? Toplam dört tane. Lem, lemme, lamul emir ve la'un nahiye. Tıpkı en, len, key, izen gibi nasıl ki nasbeden edatlar sadece ve sadece dört tane ise bir fiili muzariyi cezmeden edatlar da dört tane Arapçada. Bunların beşincisi yok. Bunların beşincisi yok. Toplam dört tane. Lem, lemme, lamul emir ve la'un nahiye. Daha fazla cezmeden edat var. Ama onlar iki fiili muzariyi cezmeden edatlar. on iki tane yanılmıyorsam. Onlar da ilerleyen derslerde gelecek. Şimdi örnek cümlelerimize şöyle bir bakalım. Kebural gulamu, çocuk büyüdü. Kebural gulamu, çocuk büyüdü. Ve lemme yetehezzeb, ve henüz ne yapılmadı? Terbiye edilmedi. Yani terbiyelenmedi, terbiye olmadı. Ve lemme yetehezzeb. Buradaki normalde yetehezzebu. Normalde yetehezzebu. Ama lemmeden dolayı ne oldu? Yetehezzeb meczum oldu. Eğer bizim fiili muzarimiz sahihul ahirse, yani sahihul ahir doğru söyledim. Sonu sahih harfle bitiyorsa o zaman meczumluk alameti sükun olacak. Bildiğiniz üzere. Zeheber Rasulü, elçi gitti. Velemmâ ye'ud, ve henüz dönmedi. Velemmâ ye'ud, henüz dönmedi. Burada da ade ye'udu, bu ye'udu idi, ye'udu idi. Lemma'den dolayı sonu cezimlenince bu cezimlenen daldan önce de illet harfi vav vardı sakin. Dolayısıyla vav hasfedildi. Geriye ye'ud şeklinde meczum hali kaldı. Benel emiru kasran, yani emir yani hükümdar bir saray inşa etti. Velemmâ yeskunhu, henüz orada oturmadı. Velemmâ yeskunhu, henüz oturmadı. Burada da yine sekene yeskunu fiili, sekene yeskunu, lemmeden dolayı yeskun oldu. Şuradaki hu da ne olacak? Mef'ulü bih olacak.
Tabe zer'u, ekin bol oldu. Ekin bol oldu. Tabe zer'u ve lemme yuhsat, henüz hasat edilmedi. Henüz hasat edilmedi. Buradaki yuhsat fiili muzarisi evvela meçhul. Kendisi meçhul bir fiili muzari. İçinde gizli bir huve naibul faili var. Ve lemmeden dolayı da meczum. Ne ile meczum? Sükun ile meczum. Gayet son derece kolay bir konu. Yani fiili muzarinin meczum olması son derece kolay. Nasıl ki başında nasb edatı gördüğümüz fiili muzarilerin sonunu nazikçe ve kibarca mansuplaştırıyorsak, aynı olayı başında cezm edatı gördüğümüz fiili muzarilere de yapacağız. Peki şöyle bir şey olabilir mi? Yani öyle bir fiili muzari var ki başında cezm edatı var ama sonu cezimlenmemiş. Ya da bir nasb edatı var, sonu mansuplaşmamış. Böyle bir şey mümkün değil. Yani cezmede edat varsa mutlaka cezmeder. Bir şekilde cezmeder. Yani takdiri irapla olabilir, hazıfla olabilir, mahalli olabilir, illet harfinin hasfiyle olabilir dediğim gibi her halükarda cezmeder. Nasbeden edat da öyle. Yani bunlar son derece tesirli kelimelerdir. Başına geldiği fiili muzarilerin e, kaderini, sonunu değiştirirler. Değiştirmediği mümkün değil. Mutlaka tesir edecekler. Şimdi bu sağ taraftaki örnekler neyle alakalıydı? Lemme ile alakalıydı. Şimdi lamul emirle alakalı bakalım. Liyeçtenib, kaçınsın. Liyensur, yap, yardım etsin. Liyeçtenib, kaçınsın. Kesretel miza, yani şakanın çokluğundan kaçınsın. Buradaki lamul emirimiz, şimdi biz Arapçada çok li gördük. Mesela lamul emir li şeklinde yazılıyor. Harfi cer olan li, li şeklinde yazılıyor. Lamut talil li şeklinde yazılıyor. Lamul cuhud li şeklinde yazılıyor. Hepsi li ama birbirine karıştırmamak lazım. Tabi bu emri gaib. Ee, emri gaib. Ya kaçınsın yani. Yani nehyi gaib değil de emri gaib. Ee, kaçınsın. Buradaki yeçtenip fiili muzarisi meczum li'den dolayı faili gizli bir hüve zamiri, kesrete mef'ulü bih mansup muzaf el mizahi muzafın ile mecrur. Liyefta açsın Aliyun ennafizete. Ali pencereyi açsın. Buradaki yeftah yine meczum lamul emirden dolayı. Aliyun burada fail olur. Ennafizete de mef'ulü bih mansup.
Liyutkin, liyutkin yani sağlam yapsın, iyi yapsın. Küllü insanin amelehu yani her insan işini sağlam yapsın. <clears throat> Buradaki yutkin fiili muzarisi meczum neyden dolayı? Li'den dolayı meczum sükun ile. Küllü burada fail olur. Aynı zamanda muzaf, insanin muzafın ile, amele mef'ulü bih muzaf, hu da muzafın ile muttasıl mecrur zamir. Yine hatırlatmamızı yapalım. Muttasıl mecrur, muttasıl mansup, muttasıl merfu zamirler. Munfasıl merfu, munfasıl mansup zamirler. Bunları unutmayalım. Liyuvekkir sagirukum kebirakum. Yani küçükleriniz büyüklerinize ne yapsın? Saygı göstersin. Liyuvekkir, saygı göstersin. Evet, burada liyuvekkir gibi olmuş ama bu liyuvekkir fiili vekkara yani vekkara yuvekkiru ferraha yuferrihu babından. Burada şedde burada yazılmamış. Liyuvekkir yuvekkiru yuvekkir olmuş li'den dolayı, lamul emirden dolayı meczum sükun ile sagiru burada fail, e, aynı zamanda muzaf, kum muzafın ile, kebira mef'ulü bi muzaf, küm muzafın ile. Buradaki iki kumda ikisi de muttasıl mecrur zamir, ikisi de muzafın ile, ikisi de sükun üzere mebni, ikisi de fi mahalli cer olacak sayın hocalar. Evet, örneklerimiz bu kadar. Kolay bir konu. Lamul emir görüldüğü zaman tanınabilir. Lamul emir görüldüğü zaman tanınabilir. En azından e, lamul talille lamul cuhut ile farkı o ikisinden sonra gelen fiili muzari mansup oluyordu. Ama lamul emirden sonra gelen meczum oluyor. Zaten e, harfi cer olan li ile de bunu karıştıramayız. Çünkü o sadece isimlerin başına gelebilir. Ama bu e, neyin başına gelebiliyor? Fiilin başına gelebiliyor sayın hocalarım. Şimdi el-bahsu bölümümüze bakalım. Tekaddeme lena fil cüz'il evveli, bizim için birinci cüzde geçmişti. Bu arada biz kitabın ikinci cüzündeyiz. Yani kitap üç parçadan oluşuyor. İlk dokuz ders, on ders birinci bölümdü. Sonrası şimdilik ikinci bölümdeyiz. Biraz daha ikinci bölümde devam edeceğiz. Dolayısıyla birinci cüzde geçmişti bizim için. Ne geçmişti? Enne, lem ve la unnahiye. Şuraya bir bakayım.
He. Enne, lem ve la unnahiye teczimani fi'len, bu enneyi şey olarak alın burada. Yani e, inne ve kardeşlerinden olarak bunu burada alacağız. Yoksa birinci cüzde geçen ve bir fiili muzariyi cezmeden ikisi lem ve la unnahiye olarak geçmişti. Ve huna burada da ne eti ne yapıyoruz? Görüyoruz. Neyi görüyoruz? Ala bakiyetil edevatilleti ta'melu hâzel amele. Bu görevi yapan geri kalan edatları görüyoruz. Yani dedim ya toplam dört tane lem, lemme, lamul emir ve laun nahiye. Fenekulu ve diyoruz ki İzâ behasnâ fil emsiletil erba'atil ûlâ, ilk dört örneği araştırdığımızda, yani ilk dört örneğe konsantre olduğumuzda vecednâ buluruz ennel misalel evvele, birinci örneği yedullu ala şuna delalet ettiğini buluruz. Ennel gulame çocuk lem yetehezzeb edeplenmedi, terbiye olmadı fiz zemenil madi geçmiş zamanda. Burada tabii ki ennel gulame lem yetehezzeb fiz zemenil madi bu cümlenin tamamı mastarı müevveldir ve fi mahalli cerdir. Ala'dan sonra geldiği için. Ve ennehu o yani çocuk bakiye kaldı kezalike bu şekilde kaldı ila zemeni tekellüm konuşma zamanına kadar. Şimdi burada lem ile arasındaki en büyük fark bu. Lem yetehezzeb dediğinizde çocuk terbiyelenmedi geçmiş zamanda, bundan sonra da terbiyelenmeyecek olacak manası. Ama lemme yetehezzeb dediğinizde çocuk geçmiş zamanda terbiyelenmedi ama henüz terbiyelenmedi. Belki bundan sonra terbiyelenebilir. Bu manayı veriyor. Lem ve lemme arasındaki fark bu. Zaten bunu sarf ilminde leme ne diyoruz? Yani lem yansura cehd mutlak, lemme yansura da cehdi müstagrak diyoruz. Yani devam ediyor. Olumsuzluk sürüp gidiyor. Ve ennel misale thani, ikinci misal yedullu ala şuna delalet ediyor. Enner rasule lem yaud, yani elçi dönmedi fiz zemenil madi geçmiş zamanda ve ennehu o istemerra kezalike, yani bu durum onun için devam ediyor ila zemeni tekellüm konuşma zamanına kadar. Ve hâzâ bu söylediğimiz yukalu söylenebilir fil misaleynil ahirayni ehirayni son iki örnek içinde bu söylediğimiz söylenebilir. Yani bakalım örneklerimize. Yani emirin E, o inşa ettiği evde geçmiş zamanda oturmamış, tekellüm zamanına kadar oturmaması devam ediyor ve ekinin bol olup hasat edilmemiş, geçmiş zamanda hasat edilmeyişi devam ediyor yani. Fehâzihil emsiletu, bu örnekler, el erbeatu, bu dört örnek, izen o zaman tufidu şunu ifade ediyor. Nefyel ef'alil mudaraatil erbaati elleti iştemelet aleyha. Yani kapsadıkları, içerdikleri dört tane fiili muzarinin olumsuzluğunu ifade ediyorlar. Şimdi bunların başında lemme var ya, lemme her ne kadar cezmeden bir edat olsa da aynı zamanda bir olumsuzluk edatı. Kitap şimdi ona da vurgu yapacak burada. Ve tufidu, ve şunu da ifade ediyor. Enne hâzen nefye, bu olumsuzluk müstemirrun, devam ediyor. İlâ zemeni tekellüm, konuşma zamanına kadar. Şunu müstemirrun olarak okudum. İsmi failleştirdi konu bakın. Müstemirrun devam ediyor. Ha müstemirrun demişsin, ha yestemirru demişsin. Bak şurada kitap e, yestemirru az önce kullanmıştı bir yerlerde. İster yestemirru deriz, ister müstemirrun deriz. Aynı manayı yakalıyoruz. Biri isim haliyle, biri fiil haliyle. Ve izâ nazarna, baktığımız zaman ila evâhiri hâzihil ef'alil mudara'atil erbaati. Bu dört fiili muzarinin sonlarına baktığımızda vecednâhe, onları buluyoruz. Ne buluyoruz? Meczumeten. Meczum buluyoruz. Peki fe eyyü lafzin, hangi lafız fil emsiletil mezkureti, zikredilen örneklerdeki hangi lafız efade ifade etti hâzen nefye, bu olumsuzluğu ve sebbebe hâzel cezme, ve bu cezme sebep oldu. Bütün kitaplar böyle yazılsa değil mi? Yani bu kitabın el bahsusu üslubuyla, yani ne kadar zor bir Arapça gramer kitabı da olsa onu anlamamak pek de mümkün değil. Çünkü e, sorduğu sorularla, verdiği örneklerle, yaptığı benzetmelerle e, bu kitabın el bahsusu olayı bize anlatmak için elinden geleni yapıyor. Bir daha sorumuzu tekrarlayalım. Bu zikredilen örneklerdeki hangi lafız bu olumsuzluğu ifade etti ve bu cezme sebep oldu? Zâlikel lafzu, bu lafız, huve, o nedir? Lemmedir. Ve alâ hâze, ve bunun üzerine felemme, Fellemme yani lemme tuşbihu lem, leme benziyor. Fil ma'na vel amel. Mana bakımından da benziyor. Amel bakımından da benziyor. Çünkü ikisi de olumsuzlaştırıyor yani mana bakımından. Amel bakımından ikisi de cezmediyor. Gayra. Şunun dışında yani şöyle bir fark var. Ennen nefye bihe yani lemme, lemme ile olan, lemme ile yapılan nefi yestemirru ila zemenil mütekel, mütekellim zamanına kadar devam ediyor. Dolayısıyla biz lemmeli örneklerde yani cehli müstagraklı cümlelerde henüz ibaresini kullanarak tercüme ediyor. Henüz yapmadı, henüz yemedi, henüz gitmedi, henüz giymedi. Henüz ama giyebilir. İhtimal var. وَاِذَا نَظَرْنَا اِلَى الْاَمْثِلَةِ الْاَرْبَعَةِ الْاَخِيرَةِ son dört örneğe baktığımızda وَجَدْنَا buluruz el mütekellime konuşan kişiyi fil misalil evvel birinci örnekte ye'murul muhatabe muhataba emrediyor. Neyi emrediyor? Bi'ictinabil mizahil kesir çok şakadan kaçınmasını ona emrediyor. Evet, bunu e, az önce biz kaçınsın olarak tercüme ettik ama buna kaçın diyelim. Gerçi burada bir sıkıntı var. <coughs> Ekrandaki kitapta li yeçtenip yazıyor. Benim kitabımda li teçtenip yazıyor. E, dolayısıyla bu li teçtenip yapalım bunu. Sen kaçın yani. Gerçi bu da biraz mantıksız gibi oldu. İlginç. Biraz ilginçleşti şu an mesele. Bir dakika şurayı bir daha okuyalım. Evet, burada muhataba ne yapıyor? Çok mizahtan kaçınmasını emrediyor. Bakalım benim kitapta da burada muhatap yazıyor mu? Evet, benim kitapta da muhatap yazıyor. <coughs> Ama liteçtenip yazıyor benimkinde. O zaman orayı liteçtenip olarak düzeltelim. Yani kaçın. Muhataba e, çok mizahtan kaçınmasını emrediyor. Ve vecednahu onu buluyoruz. Fil misali thani ikinci misalde yani muhatabı buluyoruz. Ye'muru aliyen Ali'ye emrediyor. Bi fethin nafizeti pencereyi açmasını. Ve kezalike aynı şekilde neciduhu onu buluyoruz. Yani muhatabı buluyoruz. Fil misaleynil ahirayni son iki örnekte emiran emreder bir halde buluyoruz neyi? Bir itkani yani ameli sağlam yapmayı ve tevkir Ve tevekkuri ve tevkiri, evet tevkiri diyelim. Yani saygı göstermeyi emrederken buluyoruz onu. Şuradaki amiranı ben hal olarak kullandım. Amiranı hal olarak okudum. Felefalul mudariyatu fil emsiletil erbaatil ahireti, son dört örnekteki fiilin muzariler kad sarat oldular. Ne oldular? Mufideten lil emri. Yani emir ifade eder oldular. Bu da burayı müfideten okuduk çünkü Sara'nın haberi. Sara'nın ismi bahsettiğimiz fiili muzariler. Ve izâ teemmelnâ düşündüğümüzde evâhirehe onların sonlarını, vecednâhe buluruz sonlarını, cemiyan tamamının sonunu meczumeten, meczum bir halde buluruz. Peki femellezî nedir? Eksebehe onlara kazandıran me'nel emri, onlara bu emir manasını kazandıran nedir? Ve mellezî cezzeme evâhirehe onların sonlarını cezmeden nedir? İzâ behasne araştırdığımızda bunu lem necid bulamadık. Lizâlike sebeben bunun için bir sebep bulamadık. Sivellâmi lam dışında elleti dehalet aleyha yani başına gelen lam dışında buna bir sebep bulamadık. Yani burada fiili muzarileri meczumlaştıran ve manalarını emire çeviren nedir? Başlarındaki lamul emirdir. Ve min ecli zâlike bundan dolayı summiyet isimlendirildi. Hâzihi lamu bu lam lamul emir olarak isimlendirildi. Yani neticede siz bu lamı kullandığınızda fiili muzariye bir emir manası kazandırıyoruz ekseriyetten artı olarak yani ziyade olarak. Dolayısıyla bunun fiili muzariye getirisi iki şekilde hem cezimleştiriyor onu hem de manasını emirleştiriyor. E buna bağlı doğ- doğal olarak da buna lamul emir demişler yani. <coughs> Evet, konumuz bu şekildeydi. Yani kolay ve güzel bir konu. Alıştırmalara baktığımızda bizden istediği birinci alıştırmamızda şuradaki fiili muzarileri başına lemme getirerek faydalı cümlelerde meczum olarak kullanacağız. İkinci alıştırmanın bizden istediği şuradaki fiili muzarileri başına lamul emir getirerek faydalı cümle olarak kullanacağız.
Üçüncü alıştırmamızda burada içinde lem olan, lem ile meczum olmuş fiili muzarili cümleler var. Kitabımızın bizden istediği lemlerin yerine lemme kullanacağız. Yani buradaki lemleri silip onların yerine lemme yazacağız. Cümleleri yeniden yazacağız. Onu da yapabiliriz. Dördüncü alıştırmamızda burada bazı cümlelerimiz var. Bunlar hepsi olumsuz bazıları. Mesela مَا سَافَرَ اَخِي اِلَى الْآنِ. Kardeşim şu ana kadar yolculuk yapmadı. Yani lemme yusafir ehi. Bunun karşılığı bu. Ee, kitabımızın demek istediği bu cümlelerle birebir örtüşen manalarda yeni cümleler yazacağız. Ama bu yeni cümlelerimizde ya lamul emir kullanacağız ya da lemme kullanıp aynı manayı yakalayacağız. Mesela bir tane daha yapayım. Nim mübekkiran, erken uyu, ve steykiz mübekkiran, ve erken uyan. Yani litesteykiz, e, litenem, litenem mübekkiran ve litesteykiz mübekkiran olur. Bunun lamul emirli versiyonu. Kolay bir alıştırma. Yani burada biraz kendimizi de geliştirebiliriz. Beşinci alıştırmamızda iki tane cümle yazacağız. Sonu sahih harfle biten fiili muzari olacak içinde ve lemme ile meczum olacak. İki cümle yazacağız. İçinde sonu illet harfiyle biten fiili muzari olacak ve lemme ile meczum olacak. Yani istiyor ki illet harfinin kellesi gitsin. Üçüncü olarak yine iki cümle yazacağız. İçinde sonu sahih harfle biten fiili muzari olacak ve lamul emirle meczum olacak. Yine iki cümle daha yazacağız. İçinde sonu sahih harfle biten fiili muzari olacak ve lamul emirle meczum olacak. Kitap yine istiyor ki illet harfinin kellesi gitsin sayın hocalar. Evet, böylelikle bir fiili muzariyi cezmeden edatlar konusunu tamamlamış olduk. Daha önce kitabın birinci bölümünde öğrendiğimiz lem ve la-un nahiye'ye ek olarak, ek olarak bugün de lemme ve lamul emiri öğrendik. Böylelikle bir fiili muzariyi cezmeden toplam dört edat vardı. Tamamını da öğrenmiş olduk. Artık bundan sonraki Arapça hayatımızda nerede bir fiili muzari görürsek ve onun başında bu dört edattan birisini görürsek mutlaka sonunu cezim yapmayı kesinlikle unutmayacağız. Yoksa büyük bir i'rab hatası yapmış oluruz sayın hocalar.